DUYKON Kadın Kolları Genel Başkanı Aysel Arslan, Kaymakam Mustafa Karaca, Belediye Başkanı Ferhat Yılmaz, Şehit Aileleri Derneği Başkanı Ahmet Kepir, Milli Eğitim Müdürü Mehmet Durmaz Bey'den oluşan ilçe protokolüne eşlik ederek Yerköy'de düzenlenen 15 Temmuz şehitlik ziyareti ve anma törenine katıldı. Şehitlere dua edilirken şehit ailelerine başsağlığı dilendi ve şehit annelerine hediyeler takdim edildi. DUYKON Kadın Kolları Genel Başkanı Aysel Arslan, şehitleri rahmetle andıklarını ifade ederek bugün unutmadıklarını vurguladı. DUYKON Kadın Kolları Avrupa Genel Başkanı Yasemin Atik, UID Münih'te hain FETÖ kalkışmasını lanetlemek için Odeon Platz'ta toplanıldı. Türkiye Cumhuriyeti Münih Başkonsolosu Mehmet Günay, Eğitim Ateşesi Profesör Doktor Mustafa Çakır, Din Hizmetleri Ateşesi Sıddık Yılmaz ve bazı STK temsilcileri katıldı. DUYKON Ankara Kadın Kolları Başkanı Gülümser Gürsu, Mamak Caddesi'nde bulunan 15 Temmuz Şehitlik Anıtı ve Şehitlik Anıtı'nın önünde açılan fotoğraf sergisi gezildi. Şehitlerimizin kabrinde dualar okunduktan sonra gazilerimiz ziyaret edildi.